İstiyoruz. Gidelim ellerimizle kurtaralım Gazze'li kardeşlerimizi istiyoruz. Peki hazır mısınız? Hazır mısınız? Cihat, cihat, cihat diye bağıranlara soruyorum. Devletimiz dese ki haydi lan giriyoruz. Ya Allah bismillah dese. Dediği anda kameralar karşısında, kameralar daha kapanmadan bugün 30 lira olan dolar 200 lira olacak aynı anda. Bugün 40 lira olan benzin 300-400 lira olacak aynı anda kamera kapanmadan. Hazır mıyız buna? Bugün pahalılıklarından şikayet ettiğimiz piyasadaki peynir 5000 lira olacak kilosu. Evimize soktuğumuz salça 10 katı olacak. Hazır mıyız buna? Domates, salatalık, soğan, patates yükseldiğinde nasıl bir fikirlere girdiğimizi bildiğim için söylüyorum. Çanakkale'de ekmek bulamadı, Çanakkale zaferinde ekmek bulamadı millet. Hazır mı Müslümanlar bunu soruyorum. Daha neler olacak hem de. Elektrik olmayacak. Çünkü dışa bağımlılıklarımız var. Hazır mıyız biz buna? Nereye hazırsın? Telefonun şarjı bittiğinde deliriyorsun ya. Şu rahatına düşkün, otomatik arabalara alışmış, doğal gazlara alışmış. He, doğal gaz da bulamayacağız sonra. O savaş başladığında hazır mı Müslümanlar manen buna? İmanınız hazır mı? Cihatlar kolay olmuyor. Cihat sadece silahla ordunun gittiği yerde değil, gerideki devletin ekonomisiyle de oluyor. İyi düşünelim. Düşünelim ve hazır olalım. Bir gün bu savaş kapımıza dayandığı zaman, ki dayanacak, bu savaş yeni başladı daha. Resulullah Aleyhisselam'ın buralarda olacak dediği o büyük savaşın başlangıcı 10 yıl önce Suriye'de başladı, Irak'ta başladı. Bu onun devamı. Finale gidiyor bu iş, finale. Kim kazanacak? Müslümanlar kazanacak. Ama hangi Müslümanlar? Az önce anlattığım şeylere göğüs geren Müslümanlar kazanacak. Çoluğunuzu çocuğunuzu hazırlayın. Kendinizi hazırlayın. Ne gün kapımıza dayanacak belli değil. Bu savaş bitmeyecek. Din savaşı var dünyada. Bunu unutmayın.